Yanındaki kim?
Bir arkadaşı herhalde.
Susacak mıyız böyle?
Susalım Ayşegül. Susalım ya. Bugüne kadar konuştuk da kime ne faydası oldu ki?
Poyraz, söyleyeceğin yeni bir şey var mı?
Var. Hayat çok zor Ayşegül. Sensiz daha da zor.
Güzel giriş. Sevdim. Devam et.
Sen de bensizi yapamazsın. Onu da biliyorum.
O kadar emin olma. Toprağın altı kendini vazgeçilmez sananlarla dolu.
Yani tamam bir Maradona değiliz. Ama... Ama yerimiz de kolay doldurulmaz yani.
Sadede, sadede gel Poyraz.
Niye geldik oğlum buraya?
Babayı çok üzdün Sado.
Ben onun evladıyım ya. İşim bu benim.
Yok. Bu sefer biraz fazla üzdün.
Sen ne demek istiyorsun ya? Abi tavsiyesi mi vermeye getirdin beni buraya?
Estağfurullah dedem. Ne haddime.
Ya babam çıkmış işte, gidip konuşalım o zaman.
Yeni stadı gördün mü? Çok güzel.
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Böyle, böyle ses içeride kalıyor. Ya muhtemelen yeni bir desibel rekoru gelir yani bu ara. Bir de böyle koltuklar dik dik yani böyle mabet gibi içerisi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Aramıza hoş geldin baba. Tetikçiyi ne yaptın bu arada?
Hallettim o meseleyi.
Gardiyan!
Sağ ol kızım. Kurtardın beni buradan.
Bana değil baba. Asıl Poyraz ve Sadrettin'e teşekkür et.
Sadrettin mi? O ne alaka?
Poyraz'la anlaşmışlar. Poyraz konuşmuş Sadrettin'le, her şeyi anlatmış. Sadrettin'le ne kadar büyük bir hata yaptığının farkına varmış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.